Merhaba. Bugünkü origami yapımımızda gördüğünüz şeyleri kullanacağız. Bir boş kağıt. Origamimizi yaparken bu da lazım olacaktır. Bir tane böyle yapabilirsiniz. Şöyle bir yukarı bir aşağı diğer. Öncelikle kağıdımı bunun gibi katlamama gerek yok. Onun için bunu kullanacağız. Geçelim. Bir kalem olarak buralara emojiler çiziyoruz. Gülen surat var. Şimdi bunu dışından keseceğiz. Yani yuvarlak keseceğiz. Şimdi aynısı çıkacak. Aa, niye olmuyor? Çünkü emoji yapamam ben. Onun için ben emoji yapamadığım için hemen başka bir şey yapımına geçiyorum. Geçelim. Bu sefer kağıdımızı alıyoruz. Evet. Başka bir origami, origami yapımı işte sizlere. Şimdi buraya istediğiniz bir şey çiziyorsunuz. Eliniz olabilir, başka şeyiniz olabilir. Ben elimi çizeceğim. Siz de elinizi çizebilirsiniz. Doğru değil mi? Evet, böyle yapıyoruz. Aynen böyle. Bu kaçıncı videom bilmiyorum ama bence güzel bir video olacaktır bu video. Gördüğünüz gibi kötü bir parmak çizdik. Hem de adı artık kötü. Şimdi bunu böyle alıyorsunuz, değil mi? Aldım. Böyle katlıyoruz. Yani kötü katladım. Onun için hemen katlıyorum. Ben şurada. Şimdi arkadaşım burada çizdiğim bir yerim var kısmım. Şimdi burada bunun bu tarafını kesiyoruz. Ne taraf çıktıysa elimizin. Ben şimdi size döneceğim. Gördüğünüz gibi elimin buralarını kestim. Şimdi açıyoruz. Ve görüyorsunuz burada oluyor. Şimdi yapımımıza geçelim asıl. Bir yün getiriyoruz. Ve bunun başından alıp biraz uzun kesiyoruz.
Yine kenara koyuyorum. Ve ipimi alıp neler yapacağız neler ipimizle. Bakalım neymiş? Yaptığımız yere sokmaya çalışacağız. Önce hatta sokmaya çalışacağız derken hop, sokuyoruz. Gördüğünüz gibi isterseniz arkadaşlar şöyle en, en sonu da koyabilirsiniz. Şimdi elimizi ben bağlayamıyorum. Ayakkabı bağlayamadığım için böyle yapıyorum ve elimdeki şeyleri açıyorum. Şimdi bu sefer daha değişik olacaktır. Bu şeylerin yapacağız. Yani nasıl mı diye soruyorsanız aynen böyle yandan kesiyorum. Farkındaysanız. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar, çok güzel mi güzel mi güzel çıkacak. Çünkü internette öyle gördüm. on iki çıktı. Ben de bir deneyeyim dedim. Bakalım çıkacak mı bizimkinde. Kısmet artık. Evet bakalım. Uuu, üç boyutlu elimiz geliyor. Geliyor, gelsin mi? Hı? Hı? Aslında bir şampiyon oldu yıldızımız. Yıldız oldu aslında. Ta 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 tam. Gördüğünüz gibi arkadaşım el, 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 el. İşte gözler de yapabiliyorum. Arkadaşlar bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.